Abi? Bu manzarayla yarışamam tabii. Niye yanına gitmiyorsun? Babam yüzünden mi?
Babam umurumda bile değil. Onun yalnız kalmayı düşünmeye ihtiyacı var. Gerçi az kaldı.
Neye az kaldı? Nereye ya? Konuşuyorduk.
Zühre Hatun beni çağırdı. Onu bekletmek olmaz.
Ne haber?
İyilik.
Kızım ne yapıyorsun sen bu çiçeklere ya? Yaz kış açıyor bunlar.
Yeteri kadar veriyorum suyunu. Ne fazla ne çok az. Bir de ilgileniyorum tabii.
Abime de biraz su versen ilgilensen fena olmaz. Kurudu kaldı zavallı.
Senden ne haber? Handan'ın gönlünü alabildin mi?
Hayır. O iş zor biraz. Resmen beni babama gammazladı. O iş kolay çözülmez.
Kırılmakta haklısın ama o da seni düşünmüş Kemal.
Düşünmeseymiş keşke. Neyse. Sen bizi boş ver de. Asıl siz abimle nasılsınız?
İyi.
Buradan öyle görünmüyor ama. Bütün yükü üzerine alma Feride. Abim bu dünyada tanıdığım en güçlü insandır. Ona bırak kendini. Teslim et. O sana zarar gelmesine izin vermez.
Biliyorum.
Seviyor musun abimi?
Ya Kemal.
Seviyor musun söyle.
Hem de çok. Ama korkuyorum.
Neden korkuyorsun ki?
Osman amca bizi duyunca...
En fazla ne olur? Öldürür mü? İki azar çeker ondan sonra biter gider.
Bu kadar basit değil Kemal. O Handan gibi birini gelin olarak görmek istiyor. Benim gibi kimsesiz bir kızı değil. Haksız da sayılmaz. Ben kimim ki?
Babamın değil abimin ne istediği önemli. Ne kadar engel çıkarırsa çıkarsın, siz birbirinizi istedikten sonra gerisi boş.
Kemal, ben şirkete gidiyorum. Bir şeye ihtiyacın var mı? Para falan lazım mı?
Yok abi sağ ol.
İyi, sen bilirsin.
Ben halledeceğim bir şekilde.
Günaydın.
Günaydın.
Kemal. Kemal, sence de konuşmamız gerekmiyor mu?
Handan! Ağlayacak ne var şimdi bunda?
Ne mi var? Yanlış anlaşıldım ve haksızlığa uğradım. Artık sana kendimi anlatamıyorum Kemal.
Handan! Ağlama artık yeter.
Bu kadar büyütecek ne yaptım ben? Sanki seni aldatmışım gibi davranıyorsun.
Evet. Tam da yaptığım bu. Beni aldattın. Aldatmak sadece başka biriyle olmak değildir. Bana ihanet ettin. Bana ait bir sırrı başkasına söyledin. Hem de hiç olmayacak birine.
Bizim için yaptım, senin için. Hem başkası dediğinde baban. Baban seni toparlar, işinin gücünün başına geçersin diye. Sana doğru yolu gösterir diye.
Çocuk muyum ben Handan? Birilerinin bana yol göstermesine muhtaç mıyım? Bana bir kere olsun güvenmeyi denemedin hiç.
Ama sen de beni anla. Ya telaşımı hoş gör. Yakında evleneceğiz. Ortada ne iş var ne de ev.
Yakında. Yakında evleneceğimizden artık o kadar emin değilim Handan. Alo. Ne olsun abi şimdi çıktım evden. Sahi mi? Süpersin Berk.
Ah!